Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanan e, örnek senaryo sorularını çözeceğiz. Senaryo iki çözeceğiz bu videoda. Hemen başlayalım. Kol kasını geliştirmek için dumbbell'la aşağıdaki hareketler yapılırken bir kas hücresinde meydana gelen değişiklikler kol hareketinin karşısında gösterilmiştir. Buna göre birinci durumdan ikinci duruma geçen bir kol kası hücresinde I bandında meydana gelen değişikliği yazınız demiş. Arkadaşlar birden ikiye geçtiğinde kasın kasıldığını görüyoruz. Zaten bakın Z çizgileri de birbirine yaklaşmış. I bandı dediğimiz boşluk ise şuralar olacak. Sadece aktini gören kısım olacak. Burada gördüğünüz gibi onları şu anda göremiyoruz. Dolayısıyla I bandı daralır diyoruz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Yetişkin bir bireyde tiroksin yetersizliği durumunda meydana gelebilecek belirtileri yazınız demiş. Arkadaşlar tiroksin hormonu tüm e, vücut üzerinde etkili olan bir hormon. Hücrelere oksijen girişini artırarak oksijenli solunum metabolizmasını artırıyor. Eksikliğinde de arkadaşlar öncelikli olarak vücutta metabolizmada yavaşlamalar gözleniyor. Miksödem dediğimiz vücutta ödemler oluşuyor. Bu kişilerde kilo artışı yine gözlenir. Deride pul pul olma ya da işte deride kuruma gözlenir. Saç dökülmesi artar. Vücut sıcaklığı düşer. Kan basıncı düşer. Aslında temel olarak metabolizmayı yavaşlatıyor. Merkezi ve çevresel sinir sisteminin işlevsel olduğu bir refleks yayı gösterilmiştir. Buna göre A B C nöronlarının isimlerini yazınız demiş. Arkadaşlar bakın şuradan bir girdi sağlanıyor merkezi sinir sistemine. Buradan da bir efektöre doğru çıktı sağlanıyor. Dolayısıyla A nöronu duyuları alan nöronumuz. Dolayısıyla duyu nöronu ki duyu nöronları omuriliğe dorsal kökten girerler. B'ye bakıyorum e, ve C'ye bakacağım. B nöronu merkezi sinir sisteminin içerisinde bulunuyor. Ara nöron. C nöronu ise çıktı sağlıyor arkadaşlar ve efektöre geliyor. Motor nöron.
Dördüncü sorumuza bakalım. Sindirme yardımcı organların isimlerini yazınız demiş. Arkadaşlar sindirme yardımcı organlarımız, hemen başlayalım ağızda. Tükrük bezlerimiz var. Salgıladıkları tükrük sayesinde hem besinleri yumuşatıyorlar hem de içindeki amilazla karbonhidratların sindirimini başlatıyorlar. Karaciğerimiz var. Safra üretiyor ve ince bağırsağa gönderiyor. Pankreas var. Pankreas öz suyu üretiyor. İçerisinde enzimler var ve bağırsağa gönderiyor. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki eklem çeşitlerinin isimlerini boşluklara yazınız demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, kafatasında bulunan eklemler, kafatası eklemleri oynamaz eklemlere örnektir. Çok sıkı bağlanmışlardır. Omurları gösteriyor burada bize. Omurlar arasındaki eklemler yarı oynar eklemlerdir. Aralarında kıkırdak disk vardır. Diz kapağında bulunan eklemlerimiz oynar eklemlerdir. Hareket yeteneği geniştir. Dördüncü soru, altıncı sorumuz, özür dilerim. Aşağıdaki uzun kemikte bulunan yapıların isimlerini boşluklara yazınız demiş bize. Hemen bakalım arkadaşlar. Öncelikli olarak şurası çok tipik. Bakın gözenekli yapıya sahip. Dolayısıyla süngerimsi kemik. E, şurası en dışarıdan saran zar, yani periost zarı. Bakın burası da çok tipik ki uzun kemiklerde bulunuyor sadece. Sarı kemik ili. Kılcal damarları göstermiş. Ve yine uzun kemiklerde bulunan şu bölgede boyca uzamayı sağlayan epifiz plağı. Evet, yedinci sorumuz gözde bulunan reseptör çeşidini yazınız demiş. Arkadaşlar göz görme organımız, dolayısıyla burada ışığa duyarlı reseptörlerin olmasını bekliyoruz. Bunlar da fotoreseptörlerdir. Evet, sekizinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İskelet kasının kasılması sırasında kullandığı enerji yollarını yazınız demiş. İskelet kasları öncelikli olarak hücrede var olan hali hazırdaki A T P'leri kullanır ama çok çok kısa bir süre yeter bu onlara. Daha sonra kreatin Fosfata başvurur ve buradaki fosfatı A D P'ye ekleyerek A T P sentezler, onu kullanır. Temel kaynağı tabii ki oksijenli solunumdur ve oksijenin yetersiz olduğu durumlarda ya da ani çalışmalarda laktik asit fermantasyonu ile enerji ihtiyacını karşılar. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Karaciğerin sindirim sistemindeki görevini yazınız demiş bize arkadaşlar. Karaciğerin vücudumuzda birçok görevi var. Zehirsizleştirme gibi, A D E K vitaminlerini depolamak gibi. Ama özellikle sindirim sistemindeki görevi dediği için arkadaşlar safra üretimi ve salgılanması diyebiliriz. Safrayı safra kesesine gönderiyor. Safra kesesi bunu depoluyor ve buradan bağırsağa gönderiliyor. Onuncu sorumuza bakalım. Yağların hidroliz edildiği bir hücrede gerçekleşen tepkime verilmiştir. Tepkimeye göre hücrenin pH değeri, su miktarı ve asitliğinin zamana bağlı değişimini gösteren, e, grafikleri çiziniz demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi üç tane grafik çizmem gerekecek. pH değeri, zaman, su miktarı, zaman, hücrenin asitliği ve zaman. Şimdi hidroliz reaksiyonuna bakalım. Yağ molekülleri bir kere su kullanılmış, e, safra kullanılmış, enzim var, lipaz enzim gelmiş, gliserol ve yağ asitlerine dönüşmüş. Şimdi burada baktığımız zaman öncelikli olarak suyun kullanıldığını, yani girenlerde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla zamanla azalacaktır. Yine devam ediyorum. Şimdi yağ asidi çıkmış arkadaşlar. Yani asit miktarının arttığını görüyoruz. Asitlik artıyorsa e, buna bağlı olarak pH'ın da azalmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, senaryo iki çözümlerimiz bu şekildeydi. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.